Turizm ve diğer bilim dalları. Turizm alanının ilgili bulunduğu bilim dalları ile arasındaki ilişkiyi doğuran temel konular özetlenmektedir. Temel varlık nedeninin insan gereksinimlerinin karşılanması olmasından kaynaklanan çok yönlü özelliği nedeniyle turizm kavramının çeşitli bilim dalları ile yakın ilişkiler içinde bulunması kaçınılmazdır. Turizm için gerek duyulan temel bilgiler değişik bilim dallarından sağlanmaktadır. Turizm alanının doğrudan ya da dolaylı bir şekilde etkileşime sahip olduğu çok sayıda çalışma alanı olmakla birlikte aşağıda bunlardan sadece birkaç tanesine yer verilmektedir. Turizm alanının ve her bir alanın kendine özgü temel özelliklerini dikkate alarak benzer yorumu diğer alanlar için de yapmak mümkündür. Turizm ve ekonomi. Turizm boş zamanın ve tasarrufun nasıl kullanılacağına ilişkin ekonomik bir kararla başlayan ve yatırım, tüketim, istihdam, dışlatım ve kamu gelir yeri gibi ekonomik yönleri bulunan sosyoekonomik bir olaydır. Birinci 9201'lerin sonlarına doğru turizm bazı ülkelerin ekonomileri için önemi hızla artan bir faaliyet niteliğini kazanmıştır. Turizm her şeyden önce ödemeler dengesi üzerinde önemli etkileri bulunan bir görünmeyen dışlatım kalemidir. Turizm bu anlamda ülke içinde perakende fiyatlarla yapılan mal ve hizmet dışlatımı olarak kabul edilebilir. Kişinin turizm hareketlerine katılmaya karar vermesinde etkisi olan unsurlardan biri de ekonomik değişkenlerdir. Bu mikroekonominin konusu olmaktadır. Boş zamanın hangi tüketim amacına ne oranda ayrılacağı, yine çeşitli ihtiyaçlara gelirin nasıl dağıtılacağı ve boş zaman tüketimiyle turizme ne kadar gelir tahsis edileceği, turizm hareketliliğinin alacağı biçim iktisadi analize konu olacaktır. Geniş anlamıyla toplumda ne kadar kişinin turizme katılacağı, ne kadarının geceleme yapacağı, hangi mal ve hizmetlerin talep edileceği, harcamanın hangi bölgelere yöneleceği gibi konular ekonomi disiplininin ilgi alanına girmektedir. Turizmin kurumsal olarak incelenmesi ise işletme ekonomisinin konusudur. Turizm ve işletme, turizm konaklama, yeme içme, seyahat işletmeleri ve benzeri turizm kuruluşları açısından ele alındığında işletmecilik alanı ile ortak bir çalışma alanı doğmaktadır. Turizm alanında yatırım kararları ve projelerin değerlendirilmesinden başlayarak turizm işletmelerinin kurulmasına, yöneltilmesi ve örgütlenmesine ve finansman, pazarlama ve personel yönetimi gibi sorunların çözümüne kadar değişen konular turizm işletmeciliği alt disiplinin çalışma alanı oluşturmaktadır. Günümüzde otel, lokanta, seyahat acentesi ve benzeri turizm işletmelerinin etkin bir biçimde faaliyetlerini yürütebilmeleri ve turizmden beklenen yararların sağlanabilmesi açısından işletme alanı içinde geliştirilen çok ve çeşitli yönetim bilgi ve tekniklerinin yeri ve önemi bulunmaktadır.
Turizm ve coğrafya. Bölgelerin coğrafik yapı ve özelliklerini, iklim durumunu, doğal faktörleri ve beşeri kaynakları inceleyen bir bilim dalı olan coğrafya, bir mekan içinde oluşan ve mekanla çok sıkı ilişkisi bulunan turizm kavramıyla yakından ilgilenmektedir. Bu iki bilim dalı arasındaki yoğun ilişki, turizm coğrafyası adı altında bir alt disiplinin gelişmesine yol açmıştır. Turizmin mekana yayılış özellikleri, mekan üzerindeki etkileri, ortaya çıkan turizm alan ve bölgelerinin tespiti ve gruplandırılması, arazinin kullanım kapasitesinin belirlenmesi için ölçülerin araştırılması ve korunması ile ilgili önlemlerin alınması coğrafyacının ilgi alanı içindedir. Turizm ve sosyoloji. Turizm farklı sosyal ve kültürel yapılara sahip olan toplumların birbirleriyle ilişkiler kurmasına, farklı bilgi, görgü, gelenek ve kültür düzeyleri arasındaki bir etkileşime ve bunların sonucunda sosyal yapının ahlak anlayışının ve giderek toplumsal davranış kalıplarının değişmesine yol açan sosyal bir olgudur. Turistlerin yabancı bir ülkeye gelmesiyle doğan sosyal etkileşim ve değişmeyi, turizm olgusunun doğuşunda ve oluşumunda etkili olan toplumsal unsurları ve turizmin yol açtığı sosyal etkileri inceleyen bir alt bilim dalı olan turizm sosyolojisi günümüzde ilginç bir araştırma alanıdır. Turizm ve psikoloji. Turizm kavramının öznesi ve odak noktası insandır ve turizm etkinliklerine katılmada temel itici güç psikolojik tatmin arayışıdır. Bu nedenle ile ilgili inceleme ve araştırmalarda psikoloji bilgisine büyük gereksinim duyulmaktadır. İnsanın tatil ve seyahatlerle ilgili beklentileri, turizme katılmakta sağladığı tatmin düzeyi, tatil ve seyahat süresince benimsediği tutum ve davranışları, yabancılarla ilişki kurma tarzları ve bundan nedenleri psikoloji biliminin inceleme konulan arasındadır. Bu bilimin bulgulan, turisti tanımada, davranışlarını anlamada, pazarlama ve reklam çabalarının etkinliğini artırmada ve turizm işletmelerinin başarılı yönetiminde büyük yarar sağlamaktadır. Turizm ve hukuk. Toplum düzenini sağlayıcı kuralları belirleyen hukuk bilimi, toplumun birçok kesimini ilgilendiren turizm olgusu ile çok yönlü olarak ilişki içindedir. Yabancıların seyahat ve geçici konaklamalardan doğan ilişkiler, olaylar ve bundan doğurduğu sorunlar yeni bir dizi yasal düzenlemeyi zorunlu kılmaktadır. Bu zorunluluk bir taraftan kitle turizminin gelişmesiyle birlikte daha da artarken, diğer taraftan sayıları giderek artan büyük ölçekli seyahat ve konaklama işletmeleri de iş, ticaret ve vergi hukuku alanlarında yeni düzen. Turizm ve siyaset. Turizm hareketliliğine katılan milyonlarca insanın değişik ülkelere seyahat etmesi ve geçici sürelerle de olsa bu ülkelerde yaşaması uluslararası siyasal ilişkileri birçok yönde etkilemektedir. Turizm toplumların birbirini tanımasını, karşılıklı anlayış, işbirliği, ortamın doğmasını ve giderek çeşitli alanlarda yakınlaşmanın artmasını sağlar. Uluslararası turizmin siyasal ilişkileri etkilemesinin yanı sıra siyasal sistemler ve olaylarda turizm hareketini olumlu veya olumsuz yönde etkilemektedir.